Peki ben işe neyle başlayacağım bugün? Kesinlikle enginarla. Küçük birkaç tüyo vereceğim size. Bence kağıdı kalemi şimdiden hazırlayın. O zaman enginarın malzemeleri gelsin. Öncelikle enginarı nasıl muhafaza edeceksiniz? Soydurduktan ya da soyduktan hemen sonra limonlu suyun içinde bekletmek zorundasınız. Bunun başka hiçbir alternatifi yok. Kesinlikle böyle pişecek. Peki lezzetli bir enginar istiyorsanız iyi kalite zeytinyağı kesinlikle kullanmak zorundasınız. Çünkü bu bir zeytinyağlı yemek. Ona soğan ve sarımsak eşlik etmek zorunda. Bu aslında bütün zeytinyağlı yemeklerin temeli, bazı. Yemeğe göre salça eklersiniz, domates eklersiniz. Ama unutmayın, iyi kalite zeytinyağı, soğan ve kesinlikle bence sarımsak da olmalı. Peki benim enginarımın o enginarlardan farkı ne? Ispanak dolgulu yapacağım ama nasıl olacak? Bunu kesinlikle görmeniz gerekiyor çünkü anlatamam. Görerek böyle öğreneceksiniz. Enginarı yine limon ve portakalla destekleyeceğim. Unutmayın, portakal hem limonun ekşiliğini şöyle bir tık kırıyor hem de tatlımsı hafif bir aroma veriyor. Bu arada bu zeytinyağlı bir yemek olduğu için ben bütün zeytinyağlı yemeklere mutlaka şeker ekliyorum. 1 ya da 2 adet küp şeker. Hani bunu tarife yazmamış olabilirim çünkü bu bir kural aslında. Böyle bir tatlı kaşığı olur. Mesela burada 4 tane enginar var. Buna bir tatlı kaşığı şeker yeter. Ben size şu an bazı oluşturmak için gerekli bütün altın kuralı verdim. O zaman işe enginarımla başlamak istiyorum. Ben ocakta yine yer değişikliği yaparım. Yayvan bir tencere kullanıyorum. Yine döküm bir tencere kullanıyorum ki ısıdan olabildiğince güzel ve eşit faydalanabileyim diye. Hemen tenceremin altını açıyorum. Bu arada döküm tencere kullanırken çok dikkat edin, sapları da ısınır. Aklınızda bulunsun. İlk olarak işe soğanlarımla başlayacağım. Bunları yemeklik olarak doğrayacağım. Haftaya bir sürü zeytinyağlı tarif vereceğim size. Çünkü yaz ayındayız ve siz Instagram için gülşahşen.com.tr'den en çok bu tarifleri istediniz. Bu arada programın başı ama hemen hatırlatmak istiyorum. Çünkü program biter bitmez yüzlerce mesaj geliyor, eksik olmayın, yazıyorsunuz. Tarif nerede diye. Tüm tarif detaylarıyla beraber YouTube Gülşahça Lezzetlere yükleniyor. Bulamayanlar oluyormuş yazıyorsunuz. Onlar için de hashtag Gülşahşen yazarsanız tüm tariflere bir tıkla ulaşırsınız. Programın içinde bol bol hatırlatıyorum. Çünkü aynı anda bütün mesajlara Yaren'le yetişmemiz imkansız oluyor. O sebeple programda da söylüyorum. Bazen diyorsunuz ki ne çok hatırlatıyorsunuz ama duymayanlar oluyor. Ben ne yapayım? Herkes mutlu olsun istiyorum. Bu arada soğanlarımı doğrarken hemen küçük bir hatırlatma yapıyorum.
Zeytinyağlı yemeklerde soğan bol olur, az olmaz. Bakın şöyle 4 adet enginar için bile 3 tane orta boy sayılabilir soğanı yemeklik doğruyorum. Ben her zeytinyağlı yemeğe sarımsak mutlaka eklerim. Annemden kalma bir alışkanlık da olabilir ya da lezzetini öyle de seviyor olabilirim. Ama yiyen herkes memnun olduğuna göre bence siz de ekleyin. Bu arada bugün yapacağım bu enginar benim birçok restorana verdiğim bir tarif. Bilginiz olsun. Ne kadar şanslı olduğunuzu düşünün artık. Azıcık da ukalalık yapalım, bir şey olmaz. Tavaya, tencereye zeytinyağını da biraz bol eklemeniz gerekiyor bu arada. 3-4 yemek kaşığı kadar ekledim. Şimdi içine soğanları gönderiyorum. Ocağın altını bir tık düşürdüm. Şimdi hemen hızlıca yumuşasınlar diye içine 2 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bu kaşıklar yayvan olduğu için oradan gözünüze büyük gelebilir. Ama aslında büyük değiller. Şöyle bir karıştırıyorum. Sıra geldi sarımsaklara. Bu bir zeytinyağlı yemek olduğu için sarımsakları eziciden geçireceğim. Şöyle 2 tane sarımsağım var. Hemen içine alıyorum. Bu arada hazır olun. Yine size biz meyhane usulü deriz. Barbunya pilaki de göstereceğim ama sonraki bölümlerde. Bunların güzelce sotelenmesi gerekiyor. Orada bence hem portakalı hem limonu da sıkalım. Bir adet portakalı aldım. Sunumda da kullanabilirsiniz portakal, bilginizde olsun. Yemeğin içinde ne varsa üzerine dekor amaçlı ekleyebilirsiniz. Şimdi limonumu hazırlıyorum. Şimdi yine aynı şekilde bugün bir wok tava kullanacağım. Bu tavamın yine şöyle bir özelliği var. Yanmaz, yapışmaz ve ısıyı eşit oranda dağıtır. Hemen onu alalım. Tavamı aldım. Dediğim gibi en önemli özellik ısının eşit dağılması. Bu arada rengi de gerçekten çok güzelmiş. Bir yandan hemen soğanlarımı da orta ateşte yumuşatmaya, öldürmeye, pembeleştirmeye ne derseniz deyin devam ediyorum. Bu ıspanak sosunda neler olacak? Burada ıspanağım var. Biliyorsunuz kapya biber kullanmayı çok seviyorum. Soğanım var. Biraz da dolmalık fıstık kullanacağım. Acayip farklı bir hava veriyor çünkü. O zaman işe hemen soğanlarımla başlayayım. Yine bunları da yemeklik doğruyorum.
Bir yandan da doğrarken tavamın altını açacağım ki ısınsın. Çünkü döküm tavalar normal tavalara göre daha geç ısınır ve daha geç soğur. Hani her zaman ben burada ne yapıyorum? Yemek pişirirken altını bir tık önce kapatıyorum. Bunu peki neden yapıyorum? Tava geç soğuyacağı için, pişme işlemi de devam edeceği için yemeğimi yakmak ya da gereğinden fazla pişirmek istemiyorum. Soğanlarım burada olmaya başladı. Birazdan enginarlara kavuşabilirler. Şimdi ıspanağın soğanlarını hazırlayalım. Ispanağın soğanları hazır. Ama ben tavama önce bakıyorum ısınmış. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Şöyle fıstıklarımın bir rengini değiştirmem gerekiyor. Niye bunu önce yapıyorum? Önce soğanı koyarsam sulanacağı için bu işlemi yapamam. Şöyle biraz atıyoruz. Bakın burada da artık enginarlar tencereye gidebilir. Limonlu suyun içinden alıyorum enginarları. Soğanların üzerine oturtuyorum. İyi bir zeytinyağlı yemek yemek istiyorsanız aynı zamanda piştikten sonra en az 1 saat kadar kesinlikle tencerede kalacak. Şimdi biraz enginarlar için tuz ekliyorum. Şöyle üzerlerine. Portakal ve limon suyumdan. Bütün enginarların üstüne gelsin. Yine bahsettiğim gibi şöyle toz şeker ama çok koymayın, o zaman da tatlı tatlı olur. Ve üstüne su ekliyorum. Ne kadar su ekleyeceksiniz? Bakın size seviyesini gösteriyorum. Enginarlara sıfır olacak şekilde suyumu ekledim. Tenceremin kapağını kapattım. Altını açtım, kaynasın. Kaynayınca tekrar kısacağım. Fıstıklar da harika renkleri değiştirmişler. Bunun içine de soğanları gönderiyorum. Yine bir çay kaşığı kadar tuzum. Normalde ben elimle daha güzel ölçülendiriyorum ama burada sürekli kurulamakla uğraşmak istemediğim için kaşık kullanıyorum.
Yine bunun içine de sarımsak koyacağım. Bakın tavamı önceden ısıttığım için hemen böyle kendilerine geldiler. Şuradan ıspanaklarımı alayım. Hemen sarımsakları da buldum. Yaklaşık 400-500 gram kadar ıspanağım var. 2 diş sarımsağımı da koyuyorum. Şöyle güzelce karıştırın. Şimdi burada yine benim kapya biberim var ama onu en son koyacağım. Ispanaklar suyunu verip geri çektikten sonra. Bir de bunları da küçük küçük doğramayacaksınız. Bakın şu boyut ideal. Çünkü dolgu olacaklar. Bir de ben böyle sebzeleri çok minik minik doğrayıp açıkçası öldürmeyi sevmiyorum. Bunları da hazırlayalım soğanlar pembeleşene kadar. Ispanak çok diye sakın korkmayın. Ispanak hem güzel hem lezzetli olduğu kadar da birazcık nankör bir sebzedir. Pişer pişmez ufalır. Doğradığım ıspanakları yine aynı kabın içine alıyorum. Neden? Kesme tahtamı çünkü çok idareli kullanmam gerekiyor. Bence hiç boş durmayalım. Kapya biberlerimizi de hazırlayalım. Şu an kesme tahtamı temizlemedim. O yüzden rahat rahat kullanıp en son değiştireceğim. İkisinin de bütün çekirdeklerini çıkartıyorum. Fazla bütün çekirdeği alın. Bu arada yine küçük bir sır daha vereyim size. Zeytinyağlı yemekler bir gün sonra çok daha güzel olur. Mesela misafirleriniz için yapacaksanız eğer mutlaka bir gün önceden hazırlayın. Bu da aramızda kalsın. Ben tabii burada mecburi hemen servis edeceğim. Ama en güzeli bu bakliyatlar için de geçerlidir. Kesinlikle bir gün önce hazırlananı. Şimdi kırmızı biberlerimi de şerit halinde doğruyorum. Buna arzu edenler bir paket krema da ekleyebilirler. Ama ben krema çok sevmiyorum çünkü zeytinyağlı bir yemek ve fresh bir lezzet. O sebeple eklemeyeceğim. Geldim soğanların başına. Beyaz soğan kullanıyorum. Çok yakışır zeytinyağlılara, bilginiz olsun. Acısı da azdır. Şimdi içine yavaş yavaş ıspanakları ekliyorum. Her seferinde bir kere alt üst yaparsanız çok daha güzel karışırlar.
Bütün ıspanakları tavama aldım. Bakın şu ana kadar sadece soğanlar için birazcık tuz eklemiştim. O yüzden biraz baharatla bence bunu lezzetlendirebilirim. Ama bir suyunu verip çeksin. Bakın ıspanaklar yumuşadığı anda hazırladık ya bunları, önce atmadık. Kapya biberlerini de ekliyorum. Ve bunları karıştırmıyorum. Böyle üstünde bırakıyorum. Enginarım pişiyor. Dolgusu hazır. Ben boş durmaktan hiç hoşlanmıyorum biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde sosyete mantısına başlamak istiyorum. Bakın ıspanaklar nasıl görünüyor. Şimdi onu lezzetlendirelim. Biraz tuzumu ekledim. Zeytinyağlı olduğu için çok acı koymayacağım ama karabibersiz bence olmaz. Bunu da ekleyelim. Bunların hepsi suyunu çekene kadar pişecek. Burada dikkati neye çekmek istiyorum? Kapya biberlerine. Aynen böyle görünmeleri gerekiyor. Sosyete mantısına başlamadan size bir de enginarlarımı göstereyim. Bakın kısık ateşte böyle fokur fokur pişecekler. Hatta eriyene kadar size enginarlarımı da göstereyim mi? Bakın şöyle suyu nasıl kıvamlandı. Mis mis. Ocağında en küçük gözünü aldım ama önce size şu enginarımı göstermek istiyorum. Bir sosunun kıvamını görün. Bu soğudukça katılaşacak, daha da güzel olacak. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Dikkatli bir şekilde arkaya alacağım. Unutmayın, zeytinyağlıların en az 1 saat piştiği tencerede dinlenmesi gerekiyor. Servise enginarla başlamak istiyorum. Benimki hala biraz sıcak. Mutlaka evde yaparken 1 saat dinlendirin. Şöyle gözüme kestirdiğimi aldım. Tabağımın ortasına koydum. Hemen dolgu malzememi alıyorum. Bakın bütün sosu, suyu hepsinden içine koyun. Şimdi aynı kaşıkla bu sostan da şöyle üzerine dökeceğim.
Biraz da tabağın altına yerleştiriyorum. Buna bir dilim de serviste portakal ekleyeceğim. Çok güzel görünecek. İşte aynen böyle. Şimdi